Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala kurreti a'yunina Muhammed. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri cümlemize salih güzel ameller nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif'i gecesiyle gündüzüyle ihya ederek Bayram-ı Şerif'e günahlarımızdan arınmış olarak kavuşmamızı nasip eylesin. İman ile yaşayıp iman ile göçmeyi cümle ehli imana ve bizlere nasip eylesin inşallah. Hastalıklarla ilgili ve ona sabırla ilgili konumuza bugün de yine devam ediyoruz. Dünkü İmam-ı Buhari'nin El-Edeb-ül Müfred isimli kitabında vesaire imamların da yine kendi hadis kitaplarında zikrettiği hadisi bahsetmiştik. Saralanan, bayılan bir kadın, ensarlı bir kadın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Ya Resulallah, ben saralanıyorum, saralandığım zaman da üstümü başımı yırtıyorum diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a derdini anlatıyor ve şifa için dua istiyor. Efendimiz de ne buyuruyordu? İstersen Allah'ın sana afiyet ve şifa vermesi için dua edeyim. İstersen sabret, karşılığında senin için cennet olsun diyor. Ve o mübarek annemiz neyi seçiyordu? Sabrederim diyordu ve cenneti seçiyordu. O mübarek kadın. Şimdi buradaki saralanma, bayılan, bayılma fiziksel bir rahatsızlık. Beyinde kaynaklanan bir problemden dolayı geçirilen bir bayılma. Cinlerden veya şeytanlardan dolayı geçirilen bir bayılma değil. Nereden anlıyoruz biz bunu? Eğer cinlerin musallat olmasıyla veya şeytani şeylerin musallat olmasıyla veya sihir gibi bir şeyin yapılmasıyla meydana gelmiş bir bayılma olsaydı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sabret demezdi. Çünkü ortada bir zulüm söz konusu, bir mazlum ortada var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu zulmü ve bu mazlumu göre göre ne yapamaz ona? Sabret demezdi. Müdahale ederdi ve o musallat olanları defeder veya sihir gibi bir şey olmuşsa onun da bozulması için dua ederdi. Buradaki <clears throat> bayılma, saralanma Cenab-ı Allah'ın kulu için takdir ettiği bir imtihan vesilesi. Fiziksel nasıl bir rahatsızlığınız olur? Başınız ağrır, dişiniz ağrır, karnınızda bir hastalık olur. Nasıl zaman zaman ishal olursunuz?
Bazen bir uzvunuzu kaybedersiniz bir kaza neticesi falan fişman. Ya bunlara yapacak hiçbir şey yoktur. Ne yapabilirsin? Ancak tedavi olmak için çare ararsın, doktor doktor ilaç gezersin. Olduğu kadar olur, olmadığına ne yaparsın? Takdir buymuş der, sabredersin. Şimdi bu saralanma dedik, beyinden kaynaklanan bir saralanma. Tıp dilinde epilepsi deniyor. Buna ne deniyor? Epilepsi. Epilepsinin yanlış hatırlamıyorsam kırk küsür tane çeşidi varmış. kırk küsür çeşidi varmış epilepsinin. Tabii bu kırk küsür çeşidin hepsi gerçekten epilepsi demek değildir. Dini inancı olmayan veya inancı olduğu halde bu konuya din nasıl bakıyor, İslam nasıl bakıyor haberi olmayan doktorlar cinler tarafından saralanan kişinin saralanmasını kabul etmiyorlar. Yani cinler böyle bir şey yapamaz. Dinden haberi olmayan, inancı olmayan bir doktorun böyle demesini normal karşılar. Çünkü haberi yok adam. Ama hocayım diye kürsüye çıkıp, televizyona çıkıp da bunlar böyle olmaz, cinlerden dolayı olmaz derse ona da tüh derim senin yüzüne derim o zaman. O zaman da yüzüne ne derim? Tüh derim. Aynı bu mevzuyu İbnül Kayyım İbnül Kayyım Et-Tıbbun Nebevi isimli kitabında açıklıyor. Doktorların bunu kabul etmediğini falan falan bahsediyor. Bizler de bizzat, bizzat tecrübelerle bu işin şahidiyiz Allah'ın izni ve keremiyle. <coughs> Şimdi hocam bu saralanmanın, bayılmanın beyinden mi yoksa cinlerden mi kaynaklandığını ne bileceğiz? Önce ne yapılır? Önce doktora havale edilir. Git arkadaş. Bayılıyor mu? Bayılıyor. Git doktora. Beyin tomografisi çektirtir. Beyin tomografisi çekilir. Beyin temiz derlerse, beyinde damar çatlaklığı yoksa, tıkanıklık yoksa, leke yoksa, küçük küçük lekeler olur, siyah siyah lekeler olur. O lekelerin olduğu yerler yavaş yavaş aktivitesini kaybeder. Oradaki hücre aktivitesini kaybedince ne yapıyor? Vücutta, beyinde şase temasları, bilmem neleri fonksiyonunu yitiriyor. Ara sıra ne yapıyor? Hastalanıyor. Damarlarında şase yoksa, yani beyin temiz diyor. Yapacak bir şey yok diyor doktor ve buna epilepsi teşhisi koyuyor. İşte o zaman, o zaman bir de hocaya göstermek gerek.
Bazen şu da olabilir. Hem normal beyinsel, fiziksel epilepsi olur, hem de cin olur. Bunu da herkes ayırt edemez bu sefer. Çünkü cin işin kolayını bulmuş. Nasıl olsa epilepsi buluyor. Gelmiş, o da oradan istifade ediyor. Ha, buna rağmen okunması iyi olur böyle birisine. Çünkü fark edemez. Kolay kolay her hoca da fark edemez. Her doktor da bilemez zaten. Şimdi peki hocam, ikisinin arasını hocaya falan gitmeden nasıl ayırt edeceğiz? İkisinin arasını hocaya falan gitmeden nasıl ayırt edeceğiz? Bu gerçekten epilepsi midir? Sara mıdır? Yoksa cinlerden veya sihirden kaynaklanan bir bayılma mıdır? Kur'an'la ayırt edeceksiniz. Kur'an. Kur'an'ın bir ismi nedir? El-Furkan. El-Furkan. Nedir? Hak ile batılı birbirinden ayırt eden demektir. Hak ile batılı neymiş? Ayırt eden, birbirinden ayıran. Hakkı göstererek batılı da göstermiş olan. Batılı tarif ederek hakkı da göstermiş olan. İkisinin arasındaki farkı göstermiş olan kitap. Cennete giden yol ile cehenneme giden yol. Allah'ın rızasına giden yolla Allah'ın gazabına giden yolu gösteren, ayırt eden kitap. Haklıyla, ehli hak ile ehli batılı ayırt eden kitap. Sırat-ı müstakimde olanlarla dallin ve gayri mağdubi aleyhim olanları ayırt eden kitap. Kur'an. Burada neymiş? Elimizde ölçeğimizdir. Cinlerden rahatsız olan, bayılan kişi rukyayı dinleyemez. Yani rukya nedir? Hastalara okunan değişik surelerden seçilmiş ayetlerdir. Onları dinleyemez. Dinlerse rahatsız olmaya başlar. İçi sıkılmaya başlar. Ya efendim hareketleri değişir. Ya efendim ağlamaya başlar. Ya kapatın demeye başlar. Rahatsız oluyorum demeye başlar. İçim sıkılıyor demeye başlar. Falan falan. Falan falan. Ha, o zaman ne olur? Bunda başka rahatsızlık. Bazen sadece rukyayla da olmaz. Rukyayı dinler. Ama gene de öyle sinsisi olur, öyle sinsisi olur ki kendisini gizler yine. Bunları işte tespit zordur. Onun için de nehine müracaat etmek lazım o zaman? Ehline gitmek lazım. Ehline gitmek lazım. Evet. Peki hocam, bu tür hastalıklar diyor ya, konumuz hastalık ya. Böyle hastalıkları da tedavi ederken iki şeye ihtiyaç var. Bir, dindar, takva, dindar takva, işinin ehli, bu işi bilen birisi. Allah'a tevekkülü tam olacak, işini bilecek ve Kur'an ve Kur'ani şeylerle tedavi yapacak.
İki, sadece böyle bir doktora gitmek yetmez. İkincisi, kendisini hasta olarak kabul edip iyileşmesi için Allah'a imanını güçlendirmeye çalışan, o manevi doktorun verdiği dersleri, mesela Ayet-el Kürsü şu kadar oku, sabah la ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir yüz defa, akşam yüz defa bunları oku, Rukiye'yi bir gün, bir akşam, bir gündüz, bir akşam dinle, işte şu okunan sulardan iç, yıkan diye verilen reçeteyi uygulayacak. İbadetinde güçlenmeye çalışacak bir hasta lazım. Yani tek taraflı olmaz. Hoca okusun ben iyileşeyim, ben bildiğim gibi gene yaşayayım. Abdestsiz, namazsız, beynamaz, zikirsiz, duasız, Kur'ansız, açık, tesettürsüz ben yine yaşayayım. Olmaz. Onunki kısa sürer. İki ay sonra geri gelir, üç ay sonra geri gelir. Tekrar hastalandım diye. Niye? O gitmiştir, bir başkası gelir. Kapı açık, pencere açık. Hırsız niye girdi diyor. Niye geldi? Niye benim eve geldi? E açık nere varsa oraya giriyor. Kolay yer dururken zor yerde ne yapsın hırsız? Ya problemin en önemli noktası dindeki zayıflığımızdır arkadaşlar. Dindeki zayıflıktan musallat olma olur. Sihir yoluyla birileri gelmiş musallat olmuşsa ona bir şey deme. Suçun yoktur senin. Birileri hasetlik etti, şeytana uydu, şeytanlaştı, şeytan gibi oldu. Allah şerlerinden korusun. Gitti sihirbaza sana sihir yaptırdı ve sihirle de cin geldiyse senin suçun günahın yok. Ne yapacaksın sen yani? Günahın yok senin. Ama sihir yoluyla değilse ortada suçlu kim? Kendimiziz. Dini yönden zayıflığımız. Ha gelenler de suçlu, o ayrı bir mevzu. Ama kendimiz de suçluyuz. Ha ne yapacağız bu sefer? Tövbe istiğfar edeceğiz. Rabbimize döneceğiz ve bol bol ibadet, taat, zikir ve Kur'an'la kendimizi korumaya alacağız. Size bu hususta en güzel tavsiye namaz kılanlara. Evvela imandan sonra namaz, namazı kılacağız. Çünkü bu işte de musallat olanların ilk yaptırdığı iş namazdan soğutmak oluyor. Namazdan soğutuyorlar, namazsız bir adam istiyorlar, daha güzel oynayacaklar yani. Kur'an'dan soğutuyorlar, ezandan soğutuyorlar, İslami şeylerden soğutuyorlar, tesettürden bunaltıyorlar, daha güzel ellerine geçirecekler, oynayacaklar. Onun için namaz, namaz, namaz diyorum yani. Daralsanız da, bunalsanız da, rahatsız olsanız da namaz kılarken namazı bırakmayacaksınız. İki, iki, her namazdan sonra tesbih çekerken, bunu herkese söylüyorum, ister rahatsız olun ister olmayın. Tesbih çekerken ne yapıyoruz? Ayet-el Kürsi okuyoruz değil mi? Ayet-el Kürsi okuyorsunuz. İsterseniz o Ayet-el Kürsi bittikten sonra içinize nefesinizi çekip yutabilirsiniz. Yutabilirsiniz.
İsterseniz de vücudunuza üfürebilirsiniz. Tesbihe değil. Çokları görüyorum böyle tesbihe üfürüyor. Tesbihin ihtiyacı yok ki. Tesbih ne yapsın yani? Tesbih üfürüyor böyle. Bir de hep böyle birkaç sefer üfürüyor böyle. Bizim ihtiyacımız var. Ya kendi üzerine üfüreceksin koruma niyetli ya da yutacaksın içine. Niye yutuyorsun içine? Ha, içinde varlarsa rahatsız olsunlar ve gitsinler. Yok içimde yoklarsa içim o Ayetel Kürsi'nin nuruyla nurlansın, içime giremez. Ayetel Kürsü'nün peşine Besmele ile beraber İhlas Suresi. İhlas Suresi. Sonra Besmele ile beraber Felak Suresi. Tekrar Besmele ile beraber Nas Suresi. Yani Kul e'udhu bi rabbil felak ve Kul e'udhu bi rabbin nas. Her seferinde bitirdikten sonra ya üstüne ya da içine çekeceksin. Bu şekilde tesbih çekmek de aslında sünnettir. Kitaplarımızda vardır, fıkıh kitaplarımızda da vardır, hadislerde de vardır. Ama hikmeti ilahi nedense sadece Ayetel Kürsi öğretilmiş bize. İhlas, Felak ve Nas'ları okumak öğretilmemiş. Onun için Ayetel Kürsi okuruz hemen Subhanallah, Subhanallah başlıyoruz tesbihe. Oysa bunun peşine İhlas Suresi, Felak ve Nas surelerinde ne yapın? İlave edin ve ya içinize çekin yutun ya da üzerinize. Üçüncü, Kur'an okumayı bilmiyorsanız öğrenin. Öğrenene kadar ezberlerinizden varsa özellikle şifa niyetiyle Fatiha, Ayetel Kürsü, İhlas, Felak, Nas surelerini bol bol okuyun. Bol bol okuyun. Gezerken, otururken bol bol okuyun. Çünkü en çok gaflet halinden zuhur ediyor bunların musallat olması. Gafletten dolayı. Dördüncüsü, Allah'ın zikriyle çok meşgul olun. Allah'ın zikri yakıcı bir nurdur. Hem günahlarımızı yakar, hem şeytani şeyler yakar. Hem günahlarımızı yakar, hem şeytani şeyler yakar. Onun için de kelime-i tevhid gibi, salavat gibi, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim gibi, la ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir gibi zikirleri çok yapın. Özellikle bu son söylediğim la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir hasta olan kişilere tavsiyemizdir. Sabah yüz, akşam yüz. En az. Sabah yüz kere, akşam yüz kere. Bunları yapın Allah'ın izniyle. Hastaysanız kurtulmanız belki biraz zaman alır ama kurtulursunuz. Efendim, hasta değilseniz sizin etrafınızda nur oluşur. O nurlar sayesinde de size kolay kolay gelip size musallat olamazlar. Ama bunların hepsinden de önemlisi itikadınız düzgün olması lazım. İtikadınız bozuksa, sapık sapık şeylere inanıyorsanız kusura bakmayın, işiniz zor o zaman.
İman güçlü olacak. İman sağlam olacak. Allah'a tevekkül sağlam olacak. Ehli sünnet itikadını güzel öğrenin ve onlarla da ahlaklanın inşallah. Rabbim hata ve kusurumuzu bağışlasın. El Fatiha.